Evet değerli dostlar, öncelikle herkese selamünaleyküm. Ee, bugün size dünyanın, iddia ediyorum evet dünyanın en kolay gözlemesini yapacağız. Hem lezzetli hem de pratik bir gözleme yapacağız bugün. Malzemelerimizi sayıyorum. üç adet yufkamız var, üç adet. Ee, rendelenmiş kaşar peynirimiz var. Lor peynirimiz var. Orijinal tereyağımız var. Bir de çekirdekleri alınmış siyah zeytinimiz var. O zaman yapımına hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Öncelikle şöyle içine lor peyniri biraz dolandıralım şöyle. Şöyle. Biraz zeytin koyuyoruz. Şöyle her tarafa yaysın. Biz kare şeklini yapacağız. Şöyle rendelenmiş kaşar peynirimizi koyalım. Çok pratik. Böyle çok kolay olacak. İçine şöyle birazcık tereyağı koyalım. Bu da içinde ekstradan bir lezzet verecek. Şöyle. Şu şekilde şöyle bir katmanla oluşturduk. Bir de şöyle. Bu kadar. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Tavamız birazcık ısındı. İçine az bir şey sıvı yağ. Şöyle birazcık da tereyağı biraz lezzetlendirsin diye. Şöyle.
Evet değerli dostlar, gözlemelerimizi yaptık. Bitirdik. Şimdi tadına bakacağız. Müsaadenizle. Gerçekten tek kelimeyle muhteşem olmuş. Herkese tavsiye ederim. Çok pratik, çok kolay. Evinizde, çocuklarınıza, ailenize çay saatinde de yapabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. İyi seyirler dilerim bu arada.